Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan, bugün sizlerle birlikte FC Mobile 24'te güzel bir içerikle karşınızdayım. Sevgili canlar, FC Mobile 24'te şuradaki şu Monopoly miydi neydi ya? Onu güzelce bir çevirelim bakalım kaçken oyuncular falan çıkaracağız. Öncelikle bu hafta sonu güzel şeyler yapacağız. Bilginiz olsun. Total futbolla ilgili bir tane bilgilendirme videosu, bir tane de ya şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Yarın hem Total Futbol hem FC Mobile, diğer gün de aynı şekilde, yani bu haftayı dolu dolu aynı zamanda shorts videolarıyla harika bir şekilde geçireceğiz. Arkadaşlar lütfen ama lütfen desteklerinizi esirgemeyiniz. Şöyle bir şey söyleyeyim. En güzel etkinliklerden bir tanesi bu etkinliği güzel bir şekilde oynamayı ihmal etmeyiniz. Canlı yayınlar TikTok adresimde. TikTok adresimi açıklama kısmına linkini bırakayım. Aynı zamanda Discord adresime gelin. Orada sohbet edelim sizlerle birlikte ve son olarak sponsorluk ve iş görüşmeleri için açıklama kısmındaki mail adresinden bana ulaşmayı ihmal etmeyiniz. Arkadaşlar şunu ifade etmek isterim ki lig turunda 2 gündür oynayamıyorum. Çünkü bugün benim babamın kemoterapi günüydü. Ona eşlik ettim. Aynı zamanda arkadaşlar yeni atandığım için işte şu bazı süreçler oluyordu. Onun da bitmesini falan bekledim. Şu an her şey yolunda, her şey tıkırında ilerliyor diyelim. Gizemli transferler kısmında kimi aldınız? Lütfen yazınız. Ben açıkçası Jilson Park'ı sevsem de Diego Forlan'ı aldım. Sizler kimi aldınız? Lütfen yorumsuz geçme. Sevgili kardeşim, sen şu 89'lardan hangisini aldıysan lütfen yorumlar kısmına bırakmayı unutma. Ondan sonra 92'ye gitmeyi düşünüyorum. Bilmiyorum. Kafalar gidik veya şuradan 90'a gideceğim abi. Çünkü benim Mascherano'ya ihtiyacım var. Takaslar kısmında kış jokerleri kısmı aynı. Kaptanlar kısmı aynı. Bunun takasını bir daha da yapmayı düşünüyorum. Bir tane kaptan verip. Onun dışında da arkadaşlar Total Rivals etkinliği. Bu çok önemli değil zaten ve burası gene klasiktir. Aynı şekildedir. Bilginiz olsun sevgili canlar. Şöyle baktığımız zaman günlük görevler, görev modları dahil hepsini oynamayı ihmal etmeyiniz. Biz kış jokerleri kısmına gidelim. Çünkü buradaki usta yolunda biraz harcayalım ya. Biraz harcayalım. Şuradan 90'ımız var. Var da var abi. Bayağı bir şeyler uğraşacağız. Hadi bakalım. 2'ye gittik. Ya buradan 95'ten iyi bir oyuncu çıkartırsam var ya efsane olur. Keşke bunun çoklu modu olmuş olsaydı ama bence bu şekilde de zevkli. 85'e 95 gittik abi. Bence kıymetli. Buradan bir Harry Kane çekmemiz yok mu? İlkinden yola gittik bu arada. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ah, ikon olaydı. Çok iyiydi Fransa. Sol bek Fransa. Nice iyi değil. Nice iyi değil. Nice iş nice olmadı yani. Bird diye bir oyuncuyu verdi. 933 küsüre. 4-5 ver abi, direkt geçelim biz burayı. Gayet güzel bir Zardes daha verdi. Üçüncü Zardes olması lazım. Emin değilim. Ödül 3'ten de bize Zardes'i verdi. Zardes hayırlı olsun. Başka 4'e gidiyoruz abi. Hadi bakalım buradan ne verecek?
Buradan 5 ile ilerledik. Burada 80'e 92. Buradan yüksek genli oyuncu verme. Hep 80 verdi. Bunun ihtimalini çok düşük yapmışlar bu arada. Gene 4. Buradan Dudek kıymetli. Dudekler çok işimize yarayacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Özellikle 89 genleri satmamız açısından. Burada neyi verdi bize? 20.000 jeton. Keşke oyuncuya gitmiş olsaydık. Fakat buralar yenilenecek, bilginiz olsun arkadaşlar. 3 çok iyi. Harika verdi. R kartı çıkarsak var yani %0 ihtimal ama acayip güzel olur. Hadi bakalım şansımız bol olsun. Heyecanlanmadım değil ama stoper Everton'ın yok yok tanımıyor, 85 falandır bu yani. 87 gen Tarkovski'yi verdi bize. Buradan ücretsizimizi alamadık mı şimdi yani? Ayıp ediyorsun gerçekten. Tamam, bunu alalım abi. 75'e 89 gen. Bir tane de bedavamız var. Burayı biraz harcayacağım arkadaşlar açıkçası. Buradan 3. kez yola gidiyorum. 3. kez yola gidiyorum. Hadi bakalım. 3'ten bakalım ne verecek merak ediyorum. Bakmadım. İkon ikon ikon. Yapma gözüm. Amerika Birleşik Devletleri kim ki stoper? Amerika düşük kendi oyuncu verdi galiba. En düşüklerden bir tanesi olan Reagan'ı verdi bize buradan. Burada da bayağı ilerlemişiz ama biz devam edelim buradan çünkü burayı tamamen bitirmek istiyorum abi. Ana! Gene 85'e 95. Çok acayip. Hadi. İkon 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 ikon. Yapma gözüm. Gene Amerika Birleşik Devletleri gene aynısından verdi. Seattle Sounders'tan Reagan'ı verdi. Buradan bayağı gittik. 6 Dudek. Ya 6 gitmesi çok kıymetli. Yolu erken bitirmemizi sağlıyor çünkü. Hadi abi. Gene bir 6. Yani böyle iyi zar atıyoruz yani öyle söyleyeyim. Ha, oyuncuya gelmesini ister miyim? Okey. Ama iyi zar atıyoruz. Bir 6 daha. Bir 4 daha attık abi. Burayı bir daha geçtik. Burayı bir daha geçtiğimizi ifade edelim. Şöyle bir şey yapalım abi. Buradan devam edelim biz. Buradan devam edelim biz abi. Biz buradan devam edelim. Bakasetas'ı çıkardık. Hadi bakalım. Normalde Facecam'li çekiyorduk arkadaşlar ama şu an Facecam'li çekmeyeceğim. Bilginiz olsun. Abi arayan arayana ya böyle bir şey olamaz. Bir Zardes daha geldi. Bir Zardes daha geldi abi. Hadi bakalım. Buradan ne gelecek? Zardes peki. Burayı kaça kadar getirmişiz? Burada daha var abi. Yolun bir kısmına kadar gelmişiz. Hadi bakalım. 2'ye gittik abi. 2 kıymetli mi değil mi bilmiyorum. 100C var. Buradan bir 1. Bir 1. 1 atmamız lazımdı ya. Bir 1 atmamız lazımdı. 1 atmak isterdim ya. Gerçekten 1 atmak çok isterdim. 5 verdi de 5'ten 20 bini verdi. Yani çok önemli değil burası zaten. Bir 2 vermesi lazım galiba 85-95 için. 6'yı verdi yani direkt geçtik. Direkt geçtik, ikon verdi mi Şampiyonlar Ligi oyuncusu. 85 iken fena değildir ve yanına Timber'ı eklemiş olduk. 11 için galiba bir tane yolum kaldı. Öyle düşünüyorum. Artık bu yolu bir kez tamamlayayım. 6 verdi. Ya muhtemelen burayı da önümüzdeki hafta güncellendi vakit.
Kaçgen acaba? Ekvador? Medo. Hayır hayır hayır. Caicedo. Kaçgen? 86 gen Caicedo. Fena mı? Değil. 2. Abi bir şey değil mi? 85-95'e sanki çok gittiğimiz için vermek istemiyor gibi. Bir atalım abi bir zar daha. Hayda bre. 85'e 95. İstediğim şeyleri vermiyor. Tamam abi. Burada 4-500 bini aldık. Kaça kadar ulaştık abi burası? Burayı tamamlamış mıyız? Bir tanemiz kaldı. Bir yolu bir kere daha tamamlayalım. Buradaki ödüllerimizi alalım. Aha geldi. Hadi be 85'e 95. Hadi be bir Harry Kane. Hadi be. Tüm şansımızı kullanalım lütfen. Ya arkadaş. Ne Riken'miş ya. Güzel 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 güzel. 1250 cevher de olur. Lineker de olur. Kış jokerleri fişi aldığımızı verdik ya. Vallahi aldığımızı verdik. 6. At bizar. 4 verdi. 4'te 200 cevher varmış. Oyuncu Topsibo zannettim. Hadi. Ah be. Bir 1 atmam yok mu ya? Bir 85-95 iken daha alasım var da. Bir 85 1 1 1 1 zar zar zar. Abi. Üzüyorsun beni. Üzüyor. Abi şimdi gel bakalım. Bir dakika abi şunu alalım bir. 85'e 95. Bismillahirrahmanirrahim. Öge paketi. Abi bir kere de iyi ver ya. Hollanda. Hiç Hollanda. Sabit Dumfries. Ooo. Let's go. Çok iyi bu arada. Denzel Dumfries. Çok acayip. Ücretsiz. O zaman ne yapıyoruz bilin. Şimdi arkadaşlar buraya geleceğim. Benim için en kıymetli olanlar burası tabii ki de. Buralar kıymetli. Bedavaları ve jetoncuklarımızı alalım. Buralar çünkü kullanabileceğimiz oyuncular değil. Ve gene buradan garanti ödüllerimizi alalım sevgili canlar. Bedava 91 gen efsaneviler ve 17 milyon jeton bizim için kıymetli olandı. Ya bu haftayı bu şekilde bir tane daha bu 1400'e falan tamamlayayım artık. Hani buraya kadar gelmişiz. 6 verdi. 65'e 74. Bunlar gayet kıymetli oyuncular. Bir de takaslarımızı yaparız. Üzerine güzel bir çayımızı da içeriz diye düşünüyorum. Bir 10 verdi. Yani fena da gitmedik ya. Hadi. 5 Zardes. Bu Zardes kaçıncı Zardes? 5 vermesi kıymetliydi. İyi ilerledik. Gerçekten iyi ilerledik. Burada ne isterim biliyor musun? Bir 3 atmasını isterim ya. Bir 85-95 görebilirdik. Ha, bir de atmazsın be kral. Harbiden bir de atmazsın. 10 reklam izleyeceğim için hatta 30 daha puan ekleyeceğim için şuradan bir tane daha açtım. Hani belki istediğim gelir diye ama şu an istediklerimi Bulabilmiş değilim. Ama fena da ilerlemiyoruz açıkçası. Hadi abi 5 vardı. Gene bir Dudek ve son bir tane daha açıyorum arkadaşlar. Bu da benim şansımın bol olduğu bir tane olsun. Tamam abi. Tamamlama sayısında da gayet iyi bir yere kadar da varmış olduk. Umarım videoda hoşunuza gitmiştir. Bence güzel şeyler ürettik. Takas kısmı klasiktir. Burada kış jokerlerin oyuncularını vermek isterseniz 81 genli Budesco gibi oyuncuları verebilirsiniz ki bu 70'lik oyuncuları çoğalmasını sağlıyor. O açıdan oldukça kıymetli olduğunu ifade edelim. 78'e 84'te ise bu tarz oyuncular günlük veya 6 gün, evet haftalık süren bir şey olduğu için verelim abi gitsin. Ricon'lar çok. Bu Ayoze Perez bir kere geldiği için bunu direkt veresim geldi ve buradan da iyi oyuncular elde ettik. Buradaki takasları yapar mıyım yapmaz mıyım onu da Allah bilir diye düşünüyorum. Mağaza kısmında güzel paketler var. O güzel paketleri de açıkçası açmayı düşünüyorum ama şu an için değil galiba. Şu an için açmayı düşünmüyorum ama bakalım abi bizleri neler bekliyor olacak. 18.000'lik paket çok kıymetli gözüküyor. Ya bilemedim bu pakete değer mi? Tek seferde deneyeceğimiz paket olduğu için biraz da riskli bir paket. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.